Merhaba arkadaşlar, deneme 22'ye geldik. Bakalım bize neler öğretecek. Diyor ki bir kelimede bulunan birbirinden farklı sesli harflerin sayısı, birbirinden farklı sesli harflerin sayısı bu kelimedeki tüm harf sayısına oranlanarak bir kesir elde ediliyor. Mesela bulut kelimesine örnek vermiş. Burada birbirinden farklı tek bir tane U harfi var. O zaman 1 bölü ne diyor? Sayısı bu kelimedeki tüm harf sayısına. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Böylece bir kesir elde ediyoruz diyor. Sonra diyor ki buna göre Manisa artı Batman yaz. Bu kesirleri topla diyor. Burada arkadaşlar iki tane sesli harf var. İ ile A. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6 tane de harf var. Artı Batman'a geliyorum. Bir tane A harfi var. 1 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman arkadaşlar 3 bölü 6 cevabını aldık. Yani kesir değeri 1 bölü 2 çıktı. Diyor ki toplamın sonucu aşağıdakiler hangisine eşittir diyor. İzmir'de 2 tane sesli var. 2 bölü 5. Bursa 2 bölü 1, 2, 3, 4, 5. 2 bölü 5. Ağrı'da arkadaşlar 2 bölü 4. Evet, Ağrı cevabı diyebiliriz. Çünkü 1 bölü 2 eşit olacak. İçinde bir A tam sayısı yazılı olan en kenarlı bir çokgenin değeri A üzeri n ve A üzeri n sayılarından küçük olanına eşittir. Diyor ki mesela 3 üzeri 4 ya da 4 üzeri 3 yazarız. Burası 81, burası 64 olduğundan bunu alacağız diyor. Tamam. O zaman mesela üçgen içinde 2 var arkadaşlar. 2 üzeri 3 ya da 3 üzeri 2'ye bakacağız. Bu daha küçük 8 olduğu için bunu alacağız. O zaman karenin içerisinde 8 koyacağız diyor. Eşittir 8 üzeri x arkadaşlar. 8 üzeri 4 veya 4 üzeri 8'e bakacağız arkadaşlar. Burada hangisi daha küçükse onu alacağız. 2 üzeri 3 üzeri 4, 2 üzeri 2 üzeri 8. Şurası 2 üzeri 16, burası 2 üzeri 12 olduğundan 8 üzeri 4, yani x 4 olacak arkadaşlar. Çünkü küçük olan onu seçince 8 üzeri 4 oluyor değerimiz. Soru 3 faktöriyel ve kök sorusunu birleştirmiş arkadaşlar. Kök A 6 faktöriyeldir çarpı kök 5 faktöriyel bölü kök ne olacak? 3 faktöriyel, yani 3 çarpı 2 olacak arkadaşlar. Sonucumuz, işlem sonucu kaçtır diyor. Bu durumda 3 çarpı 2 aslında neye eşit olur? Direkt 6'ya eşit olur. O zaman şöyle yazabiliriz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 5, 4, 3, 2, 1 yazarız. Alt tarafta da 6 var. Şu 6 bunu sadeleştirir arkadaşlar. Geriye ne kalır? Aslında 5 faktöriyel cevabına ulaşırım. Çünkü burada 5'ler kare kökün dışına çıkar. 4'ler çıkar, 3'ler çıkar, 2'ler çıkar. Yani biz burada direkt 5 faktöriyel dışarı çıkar. Onun cevabında 120 olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda aynı hat üzerinde olan ABCD Kentleri verilmiştir arkadaşlar. A ile D kentleri arasında uzaklık 373 kilometre olup B kenti A kentinden 87 kilometre ve C kenti A kentinden 170 kilometre uzaklıktadır. Evet. Bir aracın sürücüsüne yolculuğunun belli bir noktasındaki konumu sorulduğunda ben şu an yolun x kilometresindeyim ve benim B kentine olan uzaklığım. Yani B kenti 87 olduğu için şöyle diyelim. X eksi 87 mutlak değer. Diyor ki uzaklığım A kentinin C kentine olan uzaklığın yarısından fazladır. Neyden fazla? A kentin C kentine olan uzaklığın yarısından. Yarısı da 85 şöyle yazılır. Şimdi tam buna bakıyoruz ama şıklarda bu yok gibi görünüyor arkadaşlar. Sadece C şıkkında bir şey dikkatimi çekti. Ben orada iki parantezini alırsam x eksi 87 mi oluyor? X eksi 87 oluyor. Sonra mutlak değer koyuyorum. Büyüktür 170 geliyor. Sonra o 2 mutlak değerin dışına çıkıyor arkadaşlar. Burayı 2'ye böldüğümde, burayı 2'ye böldüğümde aslında benim yazdığım şeyin orada var olduğunu görüyorum. Bu durumda da C şıkkı diyeceğim arkadaşlar. Sayılarının tamamı aralarında çarpma ve toplama sembolleri bulunan aşağıdaki kutulara her bir kutuda birer sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen sonuç A'dır. A bir tek sayıdır diyor. Buna göre A kaçtır arkadaşlar? A tek sayı olduğuna göre yani burada bir tane çarpma var. Çarpma, çarpma, toplama, çarpma, çarpma, değil mi? Biz burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası ve burası toplanacak değil mi? Burada şöyle bir şey soracağım. Yani çiftle çifti toplasak çift gelecek. A tek ya. O zaman tek çift ya da çift tek gibi bir sonuç olursa bunun toplamı tek olabilir. Demek ki bir tarafın tek gelmesi gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar 3 tane tek sayı var ve 3 tane sayı çarpılıyor ya burada. O zaman mecburen biz 1, 3, 5 yazacağız ki burası eksi 15 tek gelsin. Diğer tarafa da eksi 4, eksi 2 ve 2 yazdığımda 16 sonucunu bulacağım. 16 eksi 15'te 1 sonucunu verecek ve tek gelecek. A kaçtır? A 1 diyebiliriz arkadaşlar. A, B, C birer rakam olmak üzere birer rakam. Ondalık sayıları için en büyük B'ymiş. B, B'den büyük. Şimdi mesela B'ler eşit ya arkadaşlar. Büyük olan tarafa A konmuşsa biz A'nın C'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. A büyüktür C diyebiliriz arkadaşlar. Ama şu ikisine de baktığımızda B ile A'ya baktığımızda B de A'dan büyük olduğunu görüyoruz. B'nin de A'dan büyük olduğunu görüyoruz. Bu durumda B büyüktür A ise o zaten C'den büyük olduğunu söyledik. B büyüktür A büyüktür C dersek 3 D şıkkı cevabını buluruz. Soru 7 arkadaşlar. Musa yukarıdaki yeşil renkli her bir kutuya pozitif bir tam sayı yazıyor. Şekildeki ok ile belirtilen aynı doğrultulu karelerin içine yazdığı sayıların çarpımını okların ucuna yazıyor. Yani şurada 3 tane değer var. Bunlar çarpıyor, 9 geliyor arkadaşlar. Bunu anlıyorum. Buradaki 3 değeri de çarpıyor ve şuraya yazıyor. Tamam. Diyor ki buna göre Soru işaretli olan yere yazılması gereken sayı kaçtır? Ama öncesinde ne dedi? Yeşil renkli her kutuya pozitif tam sayı yazılacak. Tamam. Sadece bunu söylüyor. Yani farklıdır falan demiyor arkadaşlar. O zaman ben şunu fark ediyorum. Mesela bu 7 ya. Bu 21. O zaman arkadaşlar bunların kesişiminde 7 olduğunu görüyorum. 5 ile 15'in kesişiminde 5'in olması gerektiğini görüyorum. Şimdi 15 için bir tane 3 lazım arkadaşlar. 3'ü buraya yazarsak burası 7 olmayacak. Ondan dolayı 3'ü oraya yazamayacağız. Demek ki 3 diğer tarafta ve 3 burada olduğu gibi burada da 1 kalıyor arkadaşlar. Şimdi 7 gelmesi için buraya da 1 gelmesi gerektiğini fark ediyorum. Şimdi şuraya 21 gelmesi için 7 ile birlikte bir 3 koyarsak şuraya. Çünkü 5, buranın 5 gelmesi için şuraya 1 ve 1 olacak arkadaşlar. Buranın 9 gelmesi için buraya da 1 gelecek. O zaman demek ki soru işareti 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 olacak. Soru 8. Bir matematik yazılısında erkek öğrencilerin her biri A puan. Erkekler A puan alıyor arkadaşlar. Şuraya o zaman A, A diyelim. Diyor ki kız öğrencilerin her biri ise A'dan farklı olan B puanını almış. Bu öğrencilerden oluşturulan 3 farklı grup aşağıdaki gibidir. 3 gruptan her birindeki öğrencilerin puanları toplamı eşit. Burada 3A puan var. Burada 2A puan var. Değil mi? Burada 4B puan var. Burada 2B puan var. O zaman yani 2B artı 3A eşittir 4B artı 2A diyorum. Bu durumda arkadaşlar şuraya 4B eksi 2B eşittir 3A eksi 2A diyebilirim. Hani B'yi karşı tarafa attım. 2B eşittir A geldim. Tamam. 2B eşittir A. O zaman arkadaşlar şuraya bir bakalım mı? Burada toplam nedir? Yani her A 2B ise burası 6B. 2B de burası. Şurası 8B. Bura 8B. Tamam. Şurada 8B alacak. Hepsi kız olduğuna göre 8 kız olmalı ki B puandan 8B gelsin. Cevabımız 3. grupta 8 öğrencinin olduğu şeklinde olacak. Bir hastanede her bir hastaya farklı bir sıra numarası verilmiş. Numarası küçük olan hasta muayeneye daha erken çağrılıyor. Aşağıda 3 hastanın sıra numarasının ne tür bir sayı olduğu verilmiş. Bu 3 hastadan her birinin numarası 120 ile 130 arasında. Yani 121, 122, 129'a kadar. Bir doğal sayı olduğuna göre bu hastaların muayeneye çağrılma önceliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Osman tam kare sayıdır diyor. Yani bu 121 olduğunu biliyoruz. Nuri'nin 5 kat, Nuri'nin 5'in katı 125 oluyor arkadaşlar. Şimdi asal sayıysa mesela 120 asal değil, 121 değil, 122 değil, 123 3'e bölünüyor, 124 çift zaten, 125 değil, 126 3'e bölünüyor. 127 olabilir, bir dursun. 128 çift, 129 3'e bölünüyor. O zaman şu 127 asal gibi duruyor. O zaman buraya 127 yazalım arkadaşlar. Demek ki Osman Nuri'den önce, Osman Nuri'den önce, Nuri Dilek'ten önce. Cevabımız D şıkkı olur. İki basamaklı tüm doğal sayıların 5 ile bölümünden elde edilen kalanlar toplamı kaçtır? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 diyorum. Buradan 1, buradan 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi 10 sayısı var. Yani burada 10, 20, 30, işte 9, 90'a kadar 9 tane bölüm var. Şurası 6, 10, 6, 10, yani 10 ve 10 her yerden 20 geliyor, 20 geliyor, 20 geliyor. Şimdi 90, 10'dan 20, 20'den 30'dan 40'tan 50'den 60'tan 70'ten 80'den 90'dan her birinden 20 geldiğine göre 9 çarpı 20'den cevabımız 180 olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. ABC'de 4 basamaklı doğal sayı 11 ile tam bölünebiliyorken 3 basamaklı ABC sayısının 5 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre ABC toplamı kaçtır? Şimdi A, B, C, A. Bu 11 ile bölünebiliyorsa yani şununla şunun toplamı, bununla bunun toplamı. Mesela bunlar birbirine eşit olursa 11'e bölünebilir diye hatırlıyorum. Çünkü bunları topluyorduk. A artı B eksi A artı C ya 0 gelecek ya 11 gelecek ya eksi 11 gelecek gibi bir şey. A artı B eksi A eksi C diyeceğim. Bunlar gidecek arkadaşlar. Yani A eksi C'nin 11 gelme ihtimali, B eksi C'nin 11 gelme ihtimali yoksa B eşittir C'yi buluyorum. Tamam, bu çok iyi oldu. Şimdi B'nin C'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman toplam en çok kaçtır diyor. Mesela ben bunu 9 seçersem, bunu 9 seçip zaten 9 oluyor. C ile B'yi de şu C arkadaşlar 5'e bölümden kalan 2 ise burası ya 2 olabilir ya 7 olabilir. O zaman 2'yi almam. 7'ye 7 yaparım. Çünkü B ile C'nin aynı gelmesi gerektiğini bulmuştum. O zaman buradan A 9, 7, 7. Bunların toplamı arkadaşlar 14, 23 cevabını buluruz. Bence tamam. Aşağıda ön yüzü kare biçimde olan bir apartmanın bu yüzünde bulunan kare şeklindeki özdeş 6 cam pencere ve tamamı camdan yapılmış kapısının dışında kalan ya tamam yeşil kısmın alanının veren ifadenin çarpanlarından biri diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir tarafı A idi şurası. Şurayı nasıl yazacağız? A eksi B. O zaman A çarpı A eksi B eksi 6 tane pencere B kare.
Böyle bir şey geliyor. Şimdi ben bunu açtığımda A kare eksi AB eksi 6B kare. Şurası eksi 3B'ye 2B, A'ya A diye yazarsam o zaman A eksi 3B çarpı A artı 2B oluyor. Burada şıklarda A eksi 3B var. Cevabımız Denizli şıkkı olur.